Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Güzel çiftimiz herkes tarafından çok özlendi. Özellikle fanlar çiftimizden yeni fotoğraflar gelmedikçe yepyeni photoshoplar hazırlamaya başladılar bile. Eğer sizler de Yalı Çapkını yıldızlarıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.